Toplam enerji ihtiyacımızın yüzde 52, 54 bandındaki miktarı kendimiz üretiyor olacağız. İşbir Sentetik, İşbir Holding iştiraklerinin en büyüğü. Balıkesir'de yerleşik. Yaklaşık 1968'lerde kurulmuş bir tesis. Bugüne geldiğimizde Big Bag konusunda ihtisaslaşmış, ilave olarak halı tabanı üretimi gerçekleştiren, aynı zamanda polietilen ve compound üretimleri de olan devasa bir tesis. Big Bag konusunda kurulu kapasite ve kapalı alan olarak hem Avrupa'nın hem Türkiye'nin en iddialı, en büyük tesislerinden bir tanesi.
Ve üretimlerin yaklaşık %65'ini ihracatla elde ediyor, ihracata gönderiyor. Big Bag üretiminin yaklaşık %80'ini diyebiliriz ihracata gidiyor. 4 kıtada 40 ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Satışlarımızın az önce ifade ettiğim gibi %65'i ihracat gelirlerinden elde ediliyor. İşbir Sentetik olarak biz olabildiğince yüksek otomasyonla çalışmaya gayret ediyoruz. Çünkü Big Bag işi emek yoğun bir iş. Orada da hem kaliteyi artırıcı, hem verimliliği artırıcı, hem de kapasiteyi artırıcı çalışmalar içerisindeyiz. İhtiyaç sektörümüzün ve işimizin ihtiyacı olan makine tasarımlarını ve imalatlarını kendimiz gerçekleştiriyoruz. İşbir Sentetik dünyada ihracat yaptığı için tabii ki bu yeşil mutabakat kapsamındaki gelişmelere de tabii ki duyarlı davranmak zorundaydı. Bildiğiniz gibi bu yeşil mutabakat ve karbon ayak izi her gün hem yurt dışında hem yurt içinde de önemli bir gündem maddesi olmaya devam edecek. Enerji krizi yine malum dünyanın şu andaki en büyük problemlerinden bir tanesi. Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra Avrupa'ya gazın kesilmesi ve oradaki enerjiden kaynaklı sıkıntılar birçok problemi de beraberinde getirecek. Bu yeşil mutabakat kapsamında da daha az plastik kullanılması isteniliyor ve sürdürülebilir enerji kaynakları kullanılması isteniyor. Biz de bu kapsamda 2020 yılında Balıkesir'deki tesislerimizin çatılarının tamamında 10 megawatt pik bir güneş enerji santrali yatırımı gerçekleştirdik ve bu yatırımla İşbir Sentetik ihtiyacının %26'sını kendi üretiminden gerçekleştiriyor. Bu yılın içerisinde arazisini aldık. İnşallah 2023 yılının ilk yarısında devreye alacağımız ikinci bir 10 megawatt pik bir güneş enerjisi yatırımı daha bünyemize dahil olmuş olacak. Bununla birlikte de enerji ihtiyacımızın %52-53'lerini kendimiz üretiyor olacağız. Ve bir taraftan yine arazi araçlarımız devam ediyor. Üçüncü bir 10 megawatt daha çalışmalarımız şu anda var. İnşallah önümüzdeki yılın sonuna kadar da 30 megawattlara ulaşmış olacağız. Bu halde de %70'lere yakın, 70'leri geçen bir miktardaki ihtiyacımızı da kendimiz üretiyor olacağız. Biz de şirket olarak bu ikisi konusunda hassasiyetle devam ediyoruz. İşbir Sentetik Balıkesir'de 150 bin metrekare kapalı alanda üretimlerini gerçekleştiriyor. Bu yılın başında kararını verdiğimiz ve inşallah bu yılın sonlarında devreye alacağımız ilave yatırımlarla kapasitesini, Big Bag konusundaki kapasitesini %20 nispetinde artıracağız ve önümüzdeki seneye bu yıla göre %20 daha artmış bir kapasiteyle gireceğiz. Bu bahsettiğim GES yatırımlarına ilave olarak da bir taraftan da kapasite artış yatırımlarımız devam ediyor. 2017 yılında yine İşbir Sentetik Hindistan Udaipur kentinde bir Big Bag tesisi kurdu. İlk aşamada Hintli ortaklarımızla %50-50 bir yatırımdı bu. Aylık 350 ton kapasiteli bir Big Bag üretimi tesisiydi.
20'nin pandeminin hemen sonrasında ortaklarımıza ait olan %50'lik hisseyi alarak şu anda %100 İşbir Sentetik iştiraki bir şirket haline geldi. İşbir Mevar isimli bu Hindistan'daki şirketimiz. Şu anda orada da ilave yer arayışlarımız sürmekte ve amacımız da en kısa sürede inşallah 2023'ün sonlarına doğru oradaki kapasiteyi de iki katına artırmak yönünde de çalışmalarımız devam ediyor.
Bir şey soracağım arkadaşlar.
Bir 10 megawatt pik daha yatırım hakkımız var. Şu anda onunla ilgili arazimizin işte
%70'i demiş.
%4'te 3'lük kısmı %75'lerini yönetmek kolay değil. Asgari ücreti siz karar